Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz açılara girmiştik hocam. Şimdi neredeyiz?
Üçgende açıları yapacaktık.
Çok güzel. O zaman sizdeyiz.
Hadi başlayalım. Evet, üçgende açılarda neler bilmemiz gerekir? Çoğu öğrencimizin bildiği gibi üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece. Yani biz buradaki A, B ve C açılarını söylediğimiz zaman MA açısı ölçü olarak hatırlayalım M kullanıyorduk. B açısının ölçüsü ve C açısının ölçüsünü yazdığımız zaman bunların toplamı 180 derece yapıyordu gençler. Tamam, iç açıların toplamı 180 ve bunların da dış açıları var. Bakın burası iç açıysa diğer tarafı dış açı.
Dış açı.
Hatta onları da böyle C üssü falan yazalım. Böyle C üssü diyelim. Buradaki dış açıya B üssü diyelim. Buradakine de A üssü diyelim. İşte A üssü, B üssü, C üssünün toplamı 360 derece yapıyor.
Kaç yapar hocam?
Recep, burada gizli bir şey sana söylemek istiyorum ya.
Nedir hocam?
Şimdi çokgenlerde bakın üçgende bir çokgene giriyor. İç açıların toplamı değişir. Yani 180, 540, 360 bu şekilde devam eder. Ama dış açıların toplamı asla değişmiyor. Her zaman 360 derece yapacaktır. Bunu unutmayalım gençler. Şimdi tamam, iç açı ve dış açıları hallettik. Başka en önemli şey ne? İki iç açının toplamı bir dış açı. Ama daha düzgün bir cümleyle söylemek istersek iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olacak. Yani buradaki A ile B'nin toplamı, bakın A açısıyla B iç açısının toplamı kendisine komşu olmayan bu C üssü açısına eşit olacaktır. Örnek verecek olursak buraya 70 derece diyelim, buraya da 50 derece diyelim. 70 ile 50'nin toplamı buradaki dış açıyı verecektir. Yani buraya da 120 derece diyebiliriz gençler.
Evet hocam.
Evet, şimdi elimizde iki tane üçgen yapısı var. Birinde iç açılar birleşmiş D'de, diğerinde ise dış açılar. Şimdi göstereceğim bu formülü bilmeden de bu soruyu çözebiliriz. Ama bazılarında böyle ezber uygulamak daha hızlandırabilir bize. Şimdi onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Eğer bu B ve C açıortaylar D'de birleşiyorsa burada x'imiz 90 artı A bölü 2 olarak geliyor. Yani buradaki x açısının ölçüsü 90 dereceye şuradaki A'nın yarısını eklersek cevap karşımıza çıkıyor. Peki bu formülü ezberlemeden nasıl yaparız? Hatırlayın, doğruda açıda böyle sorular vardı. Buradaki açılara birer harf vereceğiz. Mesela Y, Y, buradakine Z, Z diyerek isimlendirerek soruyu çözmeye çalışacağız. Ama buradan kısa bir yöntemimiz var.
Peki buradaki durum ne? Yine bizim ABC üçgenimiz var ama bu sefer dış açıortaylar çizilmiş. Bakın B'nin dış açısı, C'nin dış açısının açıortayları oluşmuş. Biz buna dış açıortaylar diyoruz. Dış açıortaylar D'de birleşmiş. İşte buradaki x'i bulurken bu formüle çok benziyor. Hatta ikisini böyle karşılıklı ezberlemek kolay olur. X eşittir diyoruz. 90'ı yine yazıyoruz. Yine A bölü 2 diyoruz ama bu sefer çıkartıyoruz gençler. Yani içeride olduğumuz zaman buradaki x açısı bu A'dan daha büyük olacak. Ama dışarıda olduğumuz zaman buradaki x açısı bu A'dan daha küçük olmak zorunda.
Evet hocam.
Evet Recep, özellikler bitmedi bizde. Devam ediyoruz.
Her zamanki gibi hocam.
Ama öğrencilerimiz bunları kullanarak daha rahat soruları çözebilirler. Şimdi elimizde bir ABC üçgeni var ve bu ABC üçgeninin bir BD iç açıortayını çiziyoruz. Dikkatli bakın, B açısını iki eşit parçaya bölüyoruz. C'nin ise dış açıortayını birleştiriyoruz ve birleşen yeri de D noktası diyoruz. Şimdi buradaki x açısıyla buradaki A açısı arasında bir sistem var. A açısının yarısı gençler x'i veriyor. Böyle bir mesela burası 10 derece ise A açımız hemen 20 derece olacak. Ya da A açımız 30 derece ise x'imiz ise 15 derece olacak. Hazır bunu çizmişken bir şey daha söyleyelim. Şimdi buradaki ABC üçgenin B iç açıortayı, burada dış açıortayı. Bunu biz uzatır ve A'nın da dış açıortayını oluşturursak D'yi kesmesi gerekiyor gençler. Yani bu D'den geçmesi gerekiyor buradaki dış açıortayda. Yani şöyle bir yapı var. Bir üçgenin iki tane dış açıortayı D noktasında birleşiyorsa mesela B'den gelen iç açıortay da oraya gelmek zorundadır. Bu önemli bir bilgi. Peki sağ tarafta ne var? Sağ tarafta biz öğrencilere muhteşem üçlü diye anlatıyoruz. Şimdi elimizde bir 90 derece olsun ve AD kenar ortayı çizilsin. Hadi AD kenar ortayını yapalım. Yani BD DC eşit olsun. İşte böyle bir durumda burada çizilen bu AD kenar ortayı uzunluğu da bu diğer iki kenara eşit olmak zorunda. Yani örneğin burasına 5 diyecek olursak bunlar da 5 5 olmak zorunda. Biz buna muhteşem üçlü diyoruz gençler. Güzel.
Evet hocam.
Şimdi ikizkenar ve eşkenar üçgenin açılardaki durumunu inceleyeceğiz. Unutmayalım, biz bu iki konuyu aslında ileride uzunluk anlamında inceleyeceğiz. Açıda neler var? Çok önemli bilgi. AB AC'ye eşitse bu açılar birbirine eşit olmak durumunda. AB kenarı ile AC kenarının eşit olması durumunda. Peki başka neler var? Burada A'dan tepeden bir dik indirdiğimizi düşünelim. AH uzunluğu şeklinde. İşte bu AH uzunluğu aynı zamanda ikizkenar üçgende kenar ortay görevi görecek. Aynı zamanda ise açıortay görevi görecek. Yani bu yükseklik hem kenar ortay hem açıortay hem yükseklik. Peki bize nasıl avantajlar kazandırır? Onu bir görelim. Şimdi elimize bir üçgen verilecek bu şekilde ve diyecek ki buradan ben çizdim ve burayı 90 derece yaptım ve bunlar da birbirine eşit.
Sen hemen diyeceksin ki ha bu bir yükseklik. Aynı zamanda bu kenar ortay. İşte o zaman bu bir ikizkenar üçgen diyeceksin. Ve bu iki kenar birbirine eşit. Hatta buraya da açıortay koyacaksın. Yani bir uzunluk, bir parça hem kenar ortay hem yükseklik oluyorsa biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. Ya da hem açıortay hem yükseklik oluyorsa biz buna ikizkenar üçgen ismini verebiliyoruz gençler. Peki eşkenar üçgende durum ne? Eşkenar üçgende bütün açılar eşit olacak ve kaçar derece olur Recep sence?
Hocam kaç olur?
60 olur.
60 olur.
Toplam 180 olduğuna göre 3 tane açının toplamı 60'ar derece olacaktır.
Doğru hocam.
Bakın burada AB, AC, BC eşit demiş. Yani bunlar birbirine eşitse 180'i de 3'e böleriz. 60, 60, 60 yazarız. Ve ikiz kenarda söylediğimiz cümle tamamen burada da geçerli olur. Hatta çok daha iyisi olur. 30, 60, 90 üçgeni olur. Buradan indirdiğimiz zaman bir kenar ortay ya da yükseklik ya da açıortay 30, 30 bölecektir. Ve ona göre soruyu çok rahat bir şekilde çözebileceğiz. Hadi birkaç tane örnek yapalım.
Evet hocam.
Evet, elimizde iki tane örnek var. Hadi ikisini de çözmeye çalışalım. Bir ABC üçgeni var ve B'den ve C'den açıortaylar uzatılmış ve burada X açısı bize soruluyor. Bu direkt o özellikle ilgili bir soru. Hatırlamaya çalışalım. Ne yapıyorduk? Diyorduk ki bu X açısı eğer böyle açıortaylarla oluşuyorsa X eşittir diyorduk. 90'a şuradaki A tepe açısının yarısını ekliyorduk. Artı 70 bölü 2 diye soruyu çözeceğiz. X de buradan 90 artı 35'ten 125 derece gelecektir gençler. Şimdi bunu unuttuğumuzu düşünelim. Nasıl yapabiliriz onu göstermeye çalışayım ben size. Burada bu eşit olan açılara AA, BB isimlerini vereceğiz. Yani formülü unuttuk, buradan yapmaya çalışıyoruz. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamı 180 dereceydi gençler. Yani 2 tane A, 2 tane B, hemen şuraya yazalım. 2A artı 2B artı 70 eşittir 180 derece diyeceğiz. Bu durumda 2A artı 2B'nin değeri 110 yapacaktır 70'i diğer tarafa atarsak. Ve 2 tane 2A 2B 110 sa birer tanesi tabii ki de 2'ye böldüğümüz zaman 55 derece yapacaktır. Şimdi gençler şu ikisinin toplamı A ile B'nin toplamı 55 ise ve yukarıda da X var. Tamam, bu da bir üçgen. Yani A, B ve X'in toplamı da 180 derece yapacaktır. Çünkü üçgenin iç açılarının toplamı 180. A artı B yerine 55 yazarsak buradan da sonuç yine 125 gelecektir gençler. Yani formülü de uygulayabiliriz ya da formülü unutursak buraya A, A, B, B yazarak üçgenin 180'e tamamladığını unutmazsak bu soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi sıra geldi sağdaki örneğimize. Dikkatli bakalım. Bir tane üçgen verilmiş ve AC açıortayı yardımıyla A açısı iki eşit parçaya bölünüyor. Burada bir 110 derecemiz var, x'imiz var, 150 derecemiz var. Bize x soruluyor. Peki ne yapmamız gerekir? Şimdi biz üçgenin iç açılarına doğru bir geçiş yapalım. Yani burası 110 derece ise buraya da bir 110 yazabiliriz. Tabii ki de bu 150 derece ise tamamlayanı 30 derece yapacaktır. Buradaki 110 ters açıdan geliyor. 150 buradaki 30 ise doğru açıdan geliyor gençler. Şimdi dikkatli bakalım. 110'umuz var. 30 da burada kaç yapar? 140 yapar. Peki buradaki A'yı bulabilir miyiz? A açısı, MA açısının ölçüsü yani 110 artı 30 eşittir 180'den 40 olarak karşımıza çıkacaktır gençler. Yani 40 derece diyebiliriz biz buna. Bu durumda açıortay olmasından dolayı buraya bir 20, diğer tarafı da 20 yazabiliyoruz. 20'şer derece yazıyoruz. Şimdi üçgenin iç açılarını 180 derece dedikten sonra biz şöyle bir yorum daha yapmıştık. İki iç açının toplamı bir dış açı yapıyor. Yani buradaki 110 derece ile buradaki 20 derecenin toplamı kendisine komşu olmayan x'i verir. Ha tabii sen şöyle de çözebilirsin. 110 ile 20'yi toplarsın 130. Hemen buraya yazarsın sonra 180'den çıkarırsın. Ya da direkt hemen x'i iki iç açının toplamı yani 110 artı 20 eşittir 130 derece yapacaktır. Bunu da unutmayalım.
Evet hocam.
Evet, yine iki örnekle beraberiz. Sol tarafta bir AB, AD ve DC eşitliği var. BAC 105 derece gençler ve X bize soruluyor. Şimdi böyle bir durumda eşitliklerden ikiz kenarları yakalamaya çalışalım. Bakın AB ile AD birbirine eşit. Yani burada bir ikizkenarlık var. Aynı zamanda bakın burada da AD ile DC eşit. Burada da bir ikizkenarlık var. Şimdi ben buradan başlamak istiyorum. Burası x derece. O zaman buraya da ben x yazabilirim. Şimdi bu x'i yazdıktan sonra hemen aklıma şu geliyor. İki iç açının toplamı bir dış açı yapar. X ile x'in toplamı kendisine komşu olmayan dış açı. Hemen buraya ben 2x'i yazdım. Ve burada da bir ikizkenarlık var. Bakın AB ile AD birbirine eşitti. Yani bu 2x ise burası da 2x yapacaktır. Bunu da yazmış olduk gençler. Şimdi doldurduk sayıları. Elimizde bize 105 vardı. 105'in neresi olduğunu belirleyelim bir daha. BAC. Yani bunun tamamı 105 dereceymiş. Artık üçgenin iç açıları toplamından halledebiliriz. Elimizde bir 2x var. B açısı 2x. C açısı x. Ve A açısının tamamı da 105 derece yapıyor. Bunların toplamı 180 derecedir gençler. 3x yazdık. 105'i sağ tarafa attık. 75 yapacaktır. X de buradan 25 derece gelir ve sorunun cevabı da bitmiş olur. Peki sağ tarafta durum ne? Sağ tarafta iki tane ayrı ayrı yazılmış. AB BC'ye eşit, AD de AC'ye eşitmiş. 40 derece veriliyor. X bize soruluyor. Şimdi dikkatli bakacak olursak AD'nin AC'ye eşit olduğu çift çizgide zaten burada da gösterilmiş. Ama AB BC gösterilmemiş. Onu biz gösterelim. Bakın AB şu bölüm, BC ise burada. Şimdi ben üzerinde göstermek istemiyorum çünkü burada bir ayrım var. Ondan dolayı böyle dışarıdan yaparak bunu belirledim. Bunların hani eşit olduğunu bu şekilde gösterebiliriz. Hatta 3 çizgi yapalım, diğerinden farklı olduğu belli olsun. Evet, şimdi başlayalım. Burada AD ile AC birbirine eşitti gençler. 40 dereceyi belirledikten sonra 180'den 40'ı çıkarıyoruz. Bize kalıyor 140. O zaman bu ikisi de eşit paylaşacaktır. Neden? Çünkü ikizkenar üçgen olduğu için 70, 70 yazıyoruz. Böylelikle ilk ikizkenarla olan işimiz bitti. Şimdi dışarıda olan bir ikizkenarımız vardı. Yani buradaki BA ile BC eşit olduğuna göre buradaki açıyla bunun tamamıyla buradaki 70 eşit olmak zorunda. Yani bu 70 ise bu A'nın tamamı da 70 derecedir. 70, 70, 140 yaparsa X'e de 40 derece kalır gençler.
Hocam çok güzel bitirdik mi?
Bitirdik ama bunlarla ilgili çok güzel bir soru çalışması yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, sadece bu konularla ilgili soru çözdüğümüz videomuzda gelecek. Onu bekleyin. Bu sadece konu anlatımıydı. Onu tekrardan vurgulamak istiyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Varsa sorularınız hocama sorun yorumlarda. Hep beraber bakıyor olacağız o sorularınıza. Hocam teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.